Gül Mutfağım kanalıma hoş geldiniz. Mutfağımızda pırasa yemeğimiz var. Pırasa yemeğimizi parça etli olarak ve sulu şekilde hazırladım. Çok güzel bir tencere yemeği. Sizler de bu güzel yemeğimi hazırlayın ve nasıl yapıldığını hep beraber öğrenmek için mutfağımıza geçelim. Pırasa yemeğimizin yapılış aşamasına başlayalım. Bunun için gereken malzemelerimiz: buzluktan çıkardığım parça etimiz var. Bunu göz kararı ayarlayabilirsiniz. Yaklaşık yüz elli iki yüz gram yeterlidir. Pirincimiz var. Pirincimizi yıkayıp temizleyeceğiz. Bir kahve fincanı pirinç yeterli gelir. Bir adet domatesimiz, bir adet kuru soğan, bir adet havuç ve üzerine sıkmak için limonumuz var. Ve tabii ki pırasalarımız hazır ise şimdi pırasalarımızı ve diğer malzemelerimizi doğramak için ve onları yıkayıp hazırlamak için, e, yapacağımız işleme başlayalım. Ama öncesinde etimizi tenceremizin içerisine alalım ve pişirmeye götürelim. Ben bu kadar et yeterli diyorum. Şimdi üzerine su dolduracağım. Etimizi pişirmek için götüreceğiz. Şimdi üzerine biraz su koyuyorum, bir su bardağı kadar ve ocağımıza götürüyorum. İyice pişireceğim etimizi. Bu arada pirincimizi yıkadım ve içerisine su doldurdum böyle. Şimdi bunu kenara alıyorum. Ve pırasalarımızı şimdi doğramaya başlayacağım. Pırasalarımızın üzerindeki bu sarı yapraklarını çıkarabilirsiniz ve başlangıç kısımlarını şöyle kesersiniz. Dilediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Ben, e, pırasalarımı böyle incecik aldım ve taze. Bu şekilde baş kısımlarını kesiyorum ve üzerindeki sararmış olanları da alıyorum, yapraklarını ve şu kısmı da kesiyorum. Sonrasında dilimlemeye başlıyorum.
Şimdi pırasalarımızı bu şekilde hazırladık. Gördüğünüz gibi böyle doğradık. Şimdi bunu suyun içerisine alıyorum ve birkaç kez yıkayacağım. Evet, yıkadım, temizledim ve tekrar gene suyun içerisinde bekletiyorum. Bu arada etimi de iyice yumuşayıncaya dek pişirmeye devam ediyorum. Yemeğimin etini önceden pişirip hazırlıyorum. Sizler dilerseniz sebze ile de, e, sebzeli yemeklerinizde sebze ile etinizi birlikte pişirebilirsiniz. Ama pırasa çok, e, çabuk pişen bir sebze olduğu için önceden etimi pişirmeyi tercih ediyorum. Ve şimdi sıra havucumu doğramaya geldi. Havucumu da hemen ince ince doğruyorum. Evet, havucumuz da hazır. Şimdi havucumuzu da alalım ve soğanımız da hazır. Soğanımızı pişen etlerimin içerisine ilave etmeye götürüyorum şimdi. Evet, gördüğünüz gibi etimiz suyunu iyice çekti ve içerisine soğanlarımı ilave ediyorum. Soğanlarımla beraber pişsinler. Ve tabii üzerine yağ ekleyeceğim. Üzerine sıvı yağ ekliyorum. Soğanlarımız et ile birlikte biraz yumuşayıncaya dek pişirmeye devam edeceğim. Bu arada domatesimi hazırlıyorum. Hemen domatesimin kabuklarını soyacağım.
Ve domatesimizi yemeklik iri iri hazırlayacağım doğrayıp da. Çok ince doğramaya gerek yok. Çünkü sebzelerle birlikte kolayca pişecekler. Domatesimiz de hazır. Şimdi ocağımıza tekrar dönelim. Ve sebzemizi etlerimizin üzerine ekleyelim. Üzerine de domateslerimizi dökelim. Birlikte ve birlikte iyice yumuşasınlar. Ve üzerine şöyle bir su bardağı su gezdiriyorum. Ve kapatıyorum. Tenceremin kapağını açıp içerisine bir yemek kaşığı domates salçası katıyorum. Dilerseniz bunu ayrı bir kapta sulandırıp da katabilirsiniz. Ama ben sebzelerin içerisinde bu şekilde eritiyorum. Tenceremin kapağını tekrar kapatıyorum. Ocağımı orta ayara alıyorum. Da limonumuzu şöyle dilimleyelim. Dilimlediğimiz limonlarımızı yemeğimizin içine katacağız. Tenceremize götürelim.
Tenceremizin kapağını açıyorum ve limonlarımı içerisine bırakıyorum. Sizler dilerseniz limonunuzu sıkıp suyunu da katabilirsiniz. Ama ben bu şekilde kabuğuyla, aromasıyla iyice tadının geçmesini istiyorum ve çok daha lezzetli oluyor. Bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Pırasalarımız da rengi değişmeye başladı. Havuçlarımız da yumuşamaya başladı. Ve bu aşamada önceden yıkadığım, hazırladığım üç yemek kaşığı pirincimizi ilave ediyorum. Yemeğinize damak zevkinize göre tuzunuzu katmayı unutmayın. Ve üzerine geçecek kadar sıcak su ilave edin. Yemeğinizin kapağını kapatın, pişirmeye bırakın. Pişmeye devam etsin. Yemeğimizin kapağını açalım, arada bir karıştıralım ve tekrar geri kapatalım. Evet, artık yemeğimiz pişti. Gördüğünüz gibi suyunu da çekmiş iyice. Ocağımızın altını kapattım ve soğumaya bırakıyorum. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra servis edeceğiz. Pırasa yemeğimiz artık servis için hazır. Yapacak olan herkese şimdiden afiyetler olsun, kolaylıklar diliyorum. Gelecek olan yeni videolardan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı da esirgemeyin. Tekrar görüşebilmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.